Merhaba arkadaşlar, Logistube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lojistiğin en önemli yapı taşlarından biri olan depolama türlerini, bu depoların ne amaçla kullanıldığını ve işleyiş süreçlerini ele alacağız. Ama başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli ve içeriklerin devamı için büyük bir motivasyon kaynağı. Bugünkü konumuz depolama türleri. Amaçları, özellikleri hakkında detaylı yer vereceğiz. Gelin bu lojistiğin önemli yapı taşlarını beraber inceleyelim. Üretim depoları, üretim depoları, üretim sürecine ham madde ve yarı mamul ürünlerin düzenli bir şekilde tedarik edilmesini sağlamak için kullanılır. Bu depolar genellikle üretim tesislerine yakın bir konumda bulunur. Amaç, üretim hattındaki aksaklıkları önlemek ve üretim sürecinin kesintisiz bir şekilde devam etmesini sağlamaktır. Örneğin bir otomotiv fabrikasında kullanılan çelik paneller, üretim depolarında saklanarak gerektiği anda üretim hattına sevk edilir. Dağıtım depoları. Dağıtım depoları nihai ürünlerin son tüketiciye ya da perakendecilere ulaştırılmadan önce saklandığı alanlardır. Bu depolar özellikle e-ticaret şirketleri ve perakende sektöründe büyük bir öneme sahiptir. Burada ürünler siparişlere göre ayrıştırılır, paketlenir ve sevkiyata hazırlanır. Hızlı teslimatların vazgeçilmezi olan dağıtım depoları müşterilere zamanında teslimatı sağlar. Soğuk hava depoları. Soğuk hava depoları bozulabilir ürünlerin, özellikle gıda ve ilaçların uygun sıcaklık ve nem koşullarında saklanması için tasarlanmıştır. Örneğin dondurulmuş gıda ürünleri ya da aşılar belirli bir sıcaklık aralığında muhafaza edilmezse kalitelerini kaybedebilir. Soğuk hava depoları bu ürünlerin taşınabilir ve tüketilebilir durumda kalmasını sağlar. Transit depolar. Transit depolar, ürünlerin kısa süreli olarak depolandığı ve bir sonraki taşıma aşamasına hazırlandığı alanlardır. Özellikle uluslararası taşımacılıkta önemli bir role sahip olan bu depolar, malların gümrük işlemleri sırasında veya taşıma modları arasında geçiş yapılırken kullanılır. Transit depolar, ürünlerin hareketliliğini artırarak tedarik zincirini hızlandırır. Tehlikeli madde depoları, tehlikeli madde depoları, yanıcı, patlayıcı ya da insan sağlığına zarar verebilecek ürünlerin güvenli bir şekilde saklanması için özel olarak tasarlanmış alanlardır. Bu depolar genellikle kimyasal maddeler, gazlar veya petrol ürünlerini muhafaza eder. Depoların yapısı ve güvenlik önlemleri uluslararası standartlara uygun olarak düzenlenir. İhtiyaca göre tasarlanmış depolar. Bazı depolar belirli sektörlerin veya şirketlerin özel ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanır. Örneğin moda sektöründe kullanılan depolar sezonluk ürünlerin saklanması için geniş alanlara ihtiyaç duyar. Aynı şekilde teknoloji sektörü için tasarlanan depolar, hassas elektronik ürünlerin saklanması için nem ve sıcaklık kontrolü sunar. Depolama süreçleri ve işleyişi depolar, ürünlerin alımından sevkiyatına kadar birçok aşamayı kapsar. İlk aşamada ürünler depoya kabul edilir, ardından stoklama işlemi gerçekleştirilir.
Ürünler depoda belirli bir düzenle saklanarak ihtiyaç duyulduğunda kolayca bulunabilir hale getirilir. Sevkiyat sürecinde ise ürünler paketlenir ve taşımaya uygun hale getirilir. Bu süreçler depo yönetim sistemleriyle W M S S optimize edilerek hız ve doğruluk artırılır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle depolama türlerini, işlevlerini ve süreçlerini ele aldık. Depolar lojistik sektöründe sadece ürünleri saklamakla kalmaz, aynı zamanda tedarik zincirinin verimliliğini de artırır. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Daha fazla lojistik içeriği için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda kadar hoşça kalın.